Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Acil Matematik A Y T Soru Bankası kitabından çözmekten çok keyif aldığım bir soru seçtim. Soru gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Görmesi ince bir şey gerektiriyor. Umarım onu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu kitabı hala almayan veya çözmeye başlamayan varsa kesinlikle alsınlar arkadaşlar. Çünkü gerçekten sizlere çok şey katabilecek bir kitap. Çok seviyorum gerçekten. Yani piyasadaki en sevdiğim kitaplar arasında ilk üçtedir Acil A Y T Matematik Soru Bankası. Kesinlikle çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelin soruyu okuyalım. Soru K eşittir birden ona kadar K bölü K artı bir faktöriyel toplamının sonucu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın aramızda bazıları toplam sembolüne gereken önemi vermiyorlar. Vermedikleri için de mesela bak, aa hocam bu asla çıkmaz, Ö S Y M sormaz demeyin. Arkadaşlar bakın kaç zamandır yaş problemi çıkmıyordu, çıktı. Kaç zamandır binom çıkmıyordu, çıktı. Mantık önermeler ne zamandır çıkmıyordu, çıktı. Demek ki bunlara Ö S Y M unutturmuyor, aralara sıkıştırıyor. Ben de bu sene bayağıdır gelmeyen toplam sembolünden açıkçası soru bekliyorum arkadaşlar. Yani o yüzden toplam sembolüne aşina olun. Hatta toplam sembolünü de matematik dünyasına kazandıran kişi de bir Türk arkadaşlar. on liranın arkasındaki e, Cahit Arf, Ordinarius Profesör Cahit Arf toplam sembolünü arkadaşlar e, matematik dünyasına kazandırmıştır. Bu da bizim gurur kaynağımızdır. Yani matematik aleminde bir şeyler bulabilen Türk sayısı çok az. Bu da onlardan bir tanesi. O yüzden bence gereken önemi verelim. Çok fazla konuştum. Haydi gelin e, soruya başlayalım arkadaşlar. Bakın ne yaparız? birden ona kadar K değerlerini yerine yazacağım arkadaşlar. Mesela ne geliyor? bir yazsam bir bölü iki faktöriyel. Artı arkadaşlar iki yazsam iki bölü üç faktöriyel. Artı üç bölü dört faktöriyel. Nokta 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 en sonunda on yazdığımda on bölü on bir faktöriyel geldi. E kalkıp da bunların arkadaşlar paydalarını eşitleyip de sonucu bulacak halim yok. Ne yaparım? Yani buradan demek ki gelmediğini görüyorum. Başka bir şey düşüneceğim. Yani bir incelik düşüneceğim. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu yapacağız. Şurada K gördüğüm sayıyı K artı bire benzetmeye çalışacağım. Nasıl benzetirim? Yanına bir tane daha bir ekleyerek. E sonucumuz bu değişmesin diye ne yaparım? bir eklersem bir de çıkartırım. Ve bunları kalp yöntemiyle şu şekilde yazabilir miyim? Bakın arkadaşlar K eşittir birden ona kadar K artı bir bölü K artı bir faktöriyel artı pardon eksi bir bölü K artı bir faktöriyel olarak kalp metoduyla ayırabiliriz. Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın K artı bir K artı bir benzetmekteki amacım neydi? Şuradaki K artı bir faktöriyelden e, kurtulmaktı yani. Nasıl kurtulacağız? K artı bir faktöriyeli şu şekilde yazabilir misiniz? K artı bir çarpı K faktöriyel diye. E buradaki K artı birler birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar?
Toplam sembolü içinde k eşittir birden ona kadar bir bölü k faktöriyel eksi bir bölü k artı bir faktöriyel kaldı. Bakın artık sorumuzu çözmek daha kolay hale geldi. Neden? Değer verin şimdi bakın birden ona kadar. birden ona kadar değer versem bir eksi bir bölü iki faktöriyel. iki versem artı bir bölü iki faktöriyel eksi bir bölü üç faktöriyel. E arkadaşlar üç versem artı bir bölü üç faktöriyel eksi bir bölü dört faktöriyel. Bakın gördünüz mü? Ben böyle nokta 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 ona kadar gitsem on yazdığımda artı bir bölü on faktöriyel eksi bir bölü on bir faktöriyelimi yazdım arkadaşlar. Bakın eksi artı eksi artı tık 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 tık. Bunların hepsi birbirini götürdü. En sonunda ne kaldı? bir eksi bir bölü on bir faktöriyel. Yani sorumun doğru cevabı olan da Edirne seçeneğini beni götürdü arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Gerçekten çok hoş bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda artık türeve başlıyorum arkadaşlar. Yani az bir zaman kaldı. Muhtemelen önümüzdeki hafta içi pazar ya da pazartesi gününden itibaren, hafta içi dedim de pazar da olabilir. Pazar ya da pazartesi gününden itibaren türev sorularına başlıyorum arkadaşlar. Evet, takipte kalın videolarımızı arkadaşlar. Bu arada e, kanalın izlenme sayısı güzel fakat arkadaşlar abone sayımız izlenme sayısına göre bence az kalıyor. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın olduğunu fark ediyorum. Arkadaşlar lütfen abone olursak, kanalımıza destek olursak daha hızlı büyürüz ve daha çok kişiye ulaşırız diyorum. Ve bu e, ve hepinize konuşamadım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.